Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün evimde bazı değişiklikler yapmaya karar verdim. Ne değişikliği derseniz hemen evimizde mutfakta bulunan vantilatörümüzü buradan alacağım. Hemen balkona monte edeceğim arkadaşlar. Gel. Balkonda bu camları yeni yaptırdık. Vantilatörü de buraya almayı düşünüyoruz. Bakalım alabilecek miyiz? Biraz zorlanacağız ama bu vantilatörü bir şekilde benim söküp buradan alıp balkona koymam gerekiyor. Hiçbir ustadan yardım almayacağım. Kendim yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Şimdi hemen vakit kaybetmeden bu vantilatörü sökmeye başlayalım. Bir alet çantam var benim. Her işte kullanıyorum. İçinde işime yarayacak her aletim var arkadaşlar. Şu an camı kırılmasın diye camını çıkarttım. Buradan ampullerini çıkarttım. Her ihtimale karşı bunları şöyle koyalım. Daha sonra yerine monte ettiğimiz zaman tekrar kullanacağız. Şimdi arkadaşlar bunu sökeceğiz. İnşallah sıkıntı olmazsa. Şu an vantilatörümüzü söktük. Kendisi var. Şimdi bunu balkona takacağız. Vantilatörümüzü söktük. Elimizde bir tane küçük avizemiz vardı. Söktüğümüz yere avizeyi monte edeceğiz. Yani burası böyle boş kalmasın. İnşallah elektriğe çarpılmayız. Evet arkadaşlar, şu an buradaki avizeyi taktık. Gördüğünüz gibi. Şimdi sıra balkonda. En zor yer. Bakalım nasıl yapacağız. Hayırlısı bakalım. Monte etmeden önce balkona sığacak mı onu kontrol etmemiz lazım. Şöyle çıkayım. Umarım sesim iyi geliyordur. Bir tur daha çıkmam lazım. Şimdi arkadaşlar aparatımızı buraya takmamız için burayı delmem gerekiyor. Şimdi delelim.
Dubalemizi taktık. Şimdi aparatımızı monte edeceğiz. Şimdi şu gördüğümüz sabitleme aparatını takacağız arkadaşlar. Hem elektrik hem aparat bu. Duvara sabitleyeceğiz bunu. Önce elektrik kablolarını şuradan geçirelim. Çarpılmadan. Arkadaşlar bu arada benim normalde mesleğim elektrik değil. Elektrikten de çok fazla anlamam. Ama elimden her iş geldiği için bunları da yapabiliyorum. Şu şekilde monte ediyoruz. Kazasız belasız bu işten de sıyrılırsak harika olacak inşallah. Ama yapabileceğime inanıyorum. Şimdi bunu sıkıştıralım ama galiba olacak. Şimdi vidalarını sıkıştıralım iyice. Bunun çok sağlam olması gerekiyor. Eğer bu sağlam olmazsa vantilatörümüz uçar arkadaşlar. Arkadaşlar şu an vantilatörümüzü taktık. Çalıştık, denedik. Tekrar bir sizinle beraber denemek istiyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada bunu yapana kadar akşam oldu, inanın. Hava karardı. Ama çok zordu. Gerçekten bizi çok fazla uğraştırdı. Yine de güzel oldu. Elimden geldiğince uğraştım, çabaladım ve amacıma ulaştım. Gördüğünüz gibi artık yazın havalar daha çok sıcak olduğu zaman bunu açacağım. Balkonumda kahvemle beraber keyfini çıkaracağım inşallah. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Bu videomda da sizlere elimden geleni yapmaya çalıştım. Beğenip yorum yazarsanız çok mutlu oluruz. Çok teşekkür ediyorum ve hoşça kalın diyorum.